Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Ryze ile animasyon iptali göstereceğim. Bunun için aslına bakarsanız tabi burada yanlış oyun moduna girmişim. Bir dakika, doğru oyun moduna girip geliyorum. Evet, geldim doğru oyun moduna <laughs> girerek. Ee, girdim. Tekrardan geri gelmiş bulunmaktayım. Şöyle skill'leri fullleyelim. Çok güzel bir his bunu yapmak. Bir de parayı fullleyelim şöyle. İtemleri de çekelim güzelinden. Hop, hepsini Rabadon alalım. Ah, hepsini Ah, artık tek tek alınıyormuş lan Rabadon. Bilmiyordum. Tamam. Her şeyden alalım o zaman. Fark etmez. Evet. Ryze ile animasyon iptali göstereceğiz. Arkadaşlar, Ryze'ın bu videoya geldiniz. Ryze animasyon iptallerine baktınız. Ryze animasyon iptali arkadaşlar yok. Yani Char'ın animasyon iptali yok. Char'da animasyon iptali yapılabilecek bir şey yok. Yani sadece arka arkaya skill spamladığınız bir karakter. Hatta şöyle birkaç skill spamlayalım bak. Tak. Ben hemen size kombosunu göstereyim ama bak. Q, E, Q, W, Q. Ya da mesela şunu yapabilirsiniz. Q, W, Q, E, Q. Neden? Çünkü W tuttuktan sonrasında yavaşlattığınız için daha kolay E, Q tutturursunuz. Bu şekilde max hasarını çıkartabilirsiniz. Ama hani Q ile başlayıp diğer skill'lerini atmanız gerekiyor. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.